Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat videoları arkadaşlar iki bin on yedi Y G S L Y S yolunda başlıyor. Peki ilk videoda karşımıza ne çıkacak? İlk ne ile başlayacağız? Tabii ki motivasyon ile. Tabii ki madem bir Y G S L Y S sürecine başlıyoruz, madem ki aylar sürecek bir emek peşinde koşuyoruz, o zaman bunu nasıl yapacağız? Nasıl yeri geldiğinde vazgeçtiğimizde tekrar başlayacağız veya yolun başında nasıl yola çıkacağız? Önce ona bir bakalım. Tabii ki bu dönemde Haziran ayında, Temmuz ayında derse başlayan arkadaşlarımız var. Ağustos ayında başlayanlarımız var. Eylül ayında bir sarsıntı geçirip de Ekim ayı ile beraber sıkılan, bırakmak isteyen, ben başaramayacağım diyen birçok arkadaşımız, birçok öğrencimiz var. Hadi gel bakalım. Aslında o çok zor olarak gördüğün Y G S süreci, L Y S süreci nasıl kolaya dönebilir? beş adımda sana Y G S ve L Y S için ne yapman gerekiyor onu anlatacağım. Başlıyoruz. Sen iki bin on yedi Y G S, L Y S için yola çıkan arkadaşım, bir numaralı basamak hedef belirleme. Çalışmaya başladın, çok güzel. Soru bankalarını dizdin, çok güzel. Ama ne için dizdin? Ne için çalışıyorsun? Hedefte ne var? Bunu mutlaka ama mutlaka belirlemelisin. Bu belki de başarının en önemli noktası. Ama bu hedefi belirlerken dikkat etmen gereken noktalar var. Çünkü okullarda öğretmenler, rehberlik hocaları, evde ailen, arkadaşların hepsi aynı şeyi söyler. Hedefin ne? Hedefin ne? Üst kattaki komşu da sorar, yan sıradaki arkadaşın da sorar, derse giren öğretmenin de sorar. Hedefin ne? Hedefin ne? Hedefin ne? Hedef olmadan başarıya kesinlikle ulaşılamaz. Hedefin olmadığı takdirde iki yüz de alsan başarıdır. Ama hedefin olduğu zaman o hedef yolunda, o başarı yolunda sürekli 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 kendine motivasyon sağlayacaksın. Ama gel bakalım hedefi belirlerken neye dikkat etmeliyiz? Ona bir bakalım mı? Kendine göre gerçekçi hedefler belirle. Bu çok önemli arkadaşım. Buna dikkat et. Çünkü biz toplum olarak gaza gelmeyi seven bir milletiz. Biz toplum olarak zirveleri hedefleyen bir milletiz. Kendine göre hedef belirleyeceksin. Sana göre hedef belirleyeceksin. Ayşe'ye, Fatma'ya göre değil, anneye, babaya göre değil, halaya, dayıya, komşu Ayşe teyzeye, üst kattaki Fatma ablaya göre hedef belirlemeyeceksin. Çünkü onların hayatları, onların kişilikleri, onların karakterleri farklı. Sen özelsin. Bu yola çıkan sensin. Bu yolun devam ettirecek olan kişi sensin. Sen ne istiyorsun? Gelecekte ne olmak istiyorsun? Bu yolun sonunda nereye varmak istiyorsun? Ona dikkat edeceksin. Ve sen kendini en iyi tanıyan kişi olduğun için hedefini kendine göre seçeceksin. Bu çok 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 önemli. Çünkü bizler üniversite yoluna çıktığımız zaman eşit ağırlık, sayısal veya sözel olarak yola çıktığımızda ilk hedefler her zaman bellidir. Eşit ağırlık mezunuysak veya eşit ağırlık tercihi yaptıysak hukuk, psikoloji, Boğaziçi işletme zirvelere hedef koyarız. Sayısalcıysak tıp, bilgisayar mühendisliği, elektronik, elektrik, elektronik mühendisliğine hedef koyarız. Ama ben kimim? Benim altyapım nedir? Benim seviyem nedir? Ben bu hedefleri koyuyorum ama yapabilir miyim? Ulaşabilir miyim? Bu çok önemli. Çünkü sen eğer yükseğe koyarsan hedefi ve ulaşamazsan günler içinde, haftalar içinde, aylar içinde motivasyonun düşecek ve başarısızlığının sonucunda tamamen bırakacaksın. En önemli şey bir, hedef belirle. Kendine göre, sana göre hedef belirle. Başarı yolunda bir numaralı adımı ve en önemli adımı hedef belirlemeyi seçtik. Hedefimizi belirledik. Başkasına göre değil, kendime göre belirledim. Topluma göre değil, millet hukuk, tıp istiyor diye değil. Ben ne istiyorum? Ona göre hedefimi belirledim. Peki iki numarada ne var? Bir hedef belirledin, bir yola çıkacaksın ama yola çıkmadan önce sen ne durumdasın? Onu bir görmen lazım. Yani seviyeni belirlemen lazım. Peki seviye belirlerken nelere dikkat etmeliyiz? Bir, deneme çözebilirsin. Herhangi bir X, Y, Z yayını, bir tane yayınının Y G S denemesini al ve başla çözmeye. Çözemeyeceğim diye düşünme çünkü çözememen normal, daha başlangıçtasın. Buradaki özellik nedir? Buradaki önem nedir? Sen ne durumdasın onu gör. kırk Türkçe'de kaç tane yapabiliyorsun? kırk matematikte kaç tane yapabiliyorsun? Tarihte, coğrafyada, fizikte, kimyada kaç tane yapabiliyorsun? Onu görmen gerekir. Bu çok önemli. He, denemede çözerken çok zorlandın, bıraktın. Tamam, test çöz. Al bir tane yayının soru bankasını Türkçeden, matematikten, tarihten, coğrafyadan, fizikten, kimyadan çözmeye çalış. Bakalım durumun ne? Kaç tane çözebileceksin? Nereye kadar gidebileceksin? Çözdüklerin içinde kaç tanesi doğru, kaç tanesi yanlış? O da olmuyor.
Konu tarama yapabilirsin. Konu tarama testlerini çöz. Bak bakalım durumun nedir? Dikkat! Denemede, testte, konu taramada yanlışın çok çıkacak. Bırak çıksın. Niye? Buradaki amaç hepsini yapmak değil. Buradaki amaç senin kendini görmen. Bu yola çıkarken, belirlediğin hedeflere giderken ne durumdasın onu görmen. Çünkü yolun başında ne durumda olduğunu bilirsen kendine göre planlamanı yapabilirsin. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Sakın seviyeni belirlemeden, nerede olduğunu belirlemeden yola çıkma. Aksi takdirde muhtemelen toslayacaksın. Ve yapamaktan, yanlış yapmaktan kesinlikle korkma. Unutma, sen yolun başındasın. Yanlışın olacak, yapamayacağın olacak, zorlanacağın olacak. Olsun. Şimdi zorlan, şimdi yapamayabilirsin ama planını, programını yaptıktan sonra emin ol başaracaksın. Başarı yolundaki üçüncü basamak arkadaşlar, dersleri inceleyeceğiz. Y G S'ye hazırlanıyoruz, L Y S'ye hazırlanıyoruz ama Y G S ve L Y S müfredatında neler var? Son yıllarda Y G S'de, Türkçe'de, matematikte, tarihte, coğrafyada, fizikte, kimyada hangi konulardan çok fazla soru çıkmış, hangilerinden az çıkmış? Ö S Y M soruları hazırlarken nelere ağırlık veriyor, nelere ağırlık vermiyor? Gidip de soru çıkmayan konulara, soru çıkmayan durumlara çok fazla emek vermeye gerek yok. Bakacağız ki hangi konular çıkıyor, ona dikkat edelim. Örnek vermek gerekirse Y G S Türkçe kırk soru çıkıyor. iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş ve iki bin on altı sınavları. Önce otuz, sonra otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş tane paragraf çıktı. Yani sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam soruları çıktı. Yani benim için sınavın yüzde sekseni anlam sorusu. E o zaman ben kendi ders planımı buna göre yapmalıyım. Konular ve soru aralıklarına iyi bakacağım. Ona göre planımı yapacağım. Ve ben kendi seviyemi belirledim ya, nerede eksik olduğumu gördüm ya, kendi eksik olduğum konulardan yola çıkacağım. Gidip de iyi olduğum konulardan soru çözmeyeceğim. Eksiğimi, gediğimi bulacağım, oradan yola çıkacağım ve eksiklerimi gün gün, ay ay planlayacağım. Ona göre çalışacağım. Y G S ve L Y S yolunda başarı basamaklarında dördüncüsü arkadaşlar, çalışma sürecini ders ders, ay ay, gün gün, hafta hafta planla. Bu çok önemli. Çünkü hedefini belirledin, seviyeni gördün, dersleri hem kendi eksik olduğun yerleri hem de Y G S ve L Y S konularını şöyle bir inceledin. Artık her şey hazır. Hani futbol maçlarında spikerler der ya, Hava ve saha futbol oynamaya müsait. Senin için de şu anda her şey ders çalışmaya müsait. O zaman başlayabilirsin. Birçok öğrencimizin yaptığı hata, hurra başlıyor ders çalışmaya, beş saat Türkçe çözüyor, beş saat matematik çözüyor. Olmaz. Böyle bir ders çalışma programı olmaz. Ders çalışırken seni senden iyi tanıyan kimse yok. Senin kişiliğin, karakterin, ders çalışma motivasyonun nasıldır? Bir saat matematik çalıştın, sonra Türkçe'ye mi geçiyorsun? Bir saat Türkçe çalıştın, sonra tarihe mi geçersin? Dikkat! Kendine göre ders programını ayarla. Kendi hızına, kendi durumuna, kendi seviyene, kendi çalışma motivasyonuna göre kendine özel ders programı hazırla. Bu çok önemli. Kendi planını yap ve kesinlikle ama kesinlikle o plana sadık kalacaksın. Ve ders planlarını yaparken aylık plan kesinlikle yapma. Çünkü kısa vadede yaptığın planlar daha başarılıdır. Bugünün planını yap. Ne çözeceksin? Türkçe'de şu, matematikte şu, tarihte bu, fizikte bu. Kesinlikle o gün yaptığın planları gerçekleştir. Ve günlük planları haftaya, yani pazar gününe kadar tamamla. Pazar gününe tamamladıktan sonra şöyle de bir şey yap. Baktın ki plana, programa gayet iyi uyum sağladın. Kendini ödüllendir. Kolay bir şey değil. Ders programını hazırladın, hedefini hazırladın, emek verdin, çaba gösterdin. E o zaman bir ödülü hak ettin. En azından haftada yarım günde olsa Y G S, L Y S maratonunda kendine mutlaka ama mutlaka zaman ayır. Ve başarı odaklı çalış. Sınav sürecinde girdiğin denemelerde yaptığın her bir başarıyı ödüllendir. Bu çok önemli. Bakalım Türkçe, matematik, geometri, tarih, coğrafya, fizik, kimya diye gidiyor. Dikkat! Kendin bir anda ben ders programına başlarken Ekim ayında bu zamana kadar başlamadım, dört yüz soruyla başlayayım. Hayır. Başlayamazsın. Sen hiç daha çalışmaya başlamadıysan veya çalışmaya başladın emekleyerek gidiyorsan bir anda koşamazsın. Yavaş. Türkçe yirmi beş olarak başla, matematiği on olarak başla, geometri, tarih, coğrafya kendine göre başla. Ama o kendine göre başladığın şeyler hafta hafta bir artış göstersin. Niye? Emekledin, ayağa kalktın, yürüdün, yürüdün, artık koşmaya başlıyorsun. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık her zaman artan bir grafikle ilerle. Ve emin ol, artan bir grafikle ilerlediğin zaman kendi başarının farkında olacaksın. Kendini iyi hissedeceksin. Çünkü başarıyorsun. Başardıkça daha fazla istiyorsun ve istedikçe de bir bakacaksın ki istediğin hedef yolunda yolu yaralamışsın.
Basamakları teker teker çıktık ve beşinci basamağa geldik. Her şey hazır, plan hazır, program hazır, seviye hazır, hedef hazır. O zaman e hadi başlıyoruz derse. Başlamayı sakın erteleme, üşengeçlik yapma. Bu senin hayatın. Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya göre değil. Kendine göre çalışacaksın. Hedefine göre çalışacaksın. Geleceğini planlayarak çalışacaksın. Unutma, başardığın zaman bu başarıyı en fazla taçlandıracak kişi sensin. Başarısızlık durumunda da en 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 çok üzülecek kişi sensin. Aynaya bir bakıyorsun. Ne istiyorum? Ne yapmalıyım? Adımını atıyorsun. Kalemi, kağıdı, kitabını, defterini alıp hemen başlıyorsun. Son bir şey. Sakın Ekim ayı geldi, Ekim sonu geldi, bu saatten sonra çalışsam hiçbir şey değişmez deme. Önünde gayet zaman var. Y G S için gayet zaman var. Y G S kesinlikle ama kesinlikle bir bilgi sınavı değil. Yorum sınavı ve sen bunun üstesinden gelebilirsin. Yeter ki ne istediğini bil, başla ve göster şu Y G S'ye, göster şu Ö S Y M'ye gününü. Hadi bakalım.